Yargıtay bu kez çalışmayan tembel koca kararına imza attı. Bir buçuk yıldır tembellik eden adamın evlilik sorumluluklarını yerine getirmediğine hükmetti. Şikayetçi eşi haklı buldu. Bu arada bu karar da emsal karar olarak kayıtlara geçti.
Eşiniz tembel midir?
Değil.
Eşiniz bir buçuk yıl boyunca kendi isteğiyle çalışmasa boşar mısınız?
Kavga ederiz tabii ki de ayrılırım yani.
Çalışmadı, tembel tembel yattı. Yargıtay ağır kusur diyerek boşadı.
Yok, öyle bir şey kabul etmem. Çalışacak, para getirecek.
Her şey kadının mahkemeye başvurmasıyla başladı. Eşinin bir buçuk yıldır tembellik ederek çalışmadığını ve kendisine şiddet uyguladığını söyleyip boşanma davası açtı.
Kadın haklı bu durumda tabii.
Hayat müşterek bakabilirim.
Kadının bu talebini yerel mahkeme kabul etti ama istinaf delil yetersiz diyerek reddetti. Konu Yargıtay'a taşındı. Boşar mısınız?
Sanmıyorum.
Neden?
Çünkü seviyorum.
Aslında ya haklı ama demek ki çok da sevmiyormuş.
Hayır, boşamam. Yardımcı olurum, destek olurum.
Yüksek Mahkeme kocanın çalışmamasının birliktelik yükümlülüklerinin ihlali olduğuna hükmetti ve kadın ve kocanın bu şartlar altında aynı çatı altında barınamayacaklarını belirtti.
Düşünür herhalde.
Yok ya, ben tanıdığım için onun sebeplerini araştırırım ya.
Boşar mı?
Boşamaz, boşamaz.
Seviyorsak neden olmasın?
Eşini tembelliği nedeniyle boşamak isteyen kadını haklı bulan Yargıtay istinafın kararını bozmuş oldu.
Sevse boşamazdı herhalde.
Sevgi neydi?
Sevgi. <laughs> Emekçi diye gireceğim şimdi.